Merhaba, bugünkü çalışmamızda taklit becerilerinin öğretimini gerçekleştireceğiz. Taklit becerileri, nesnelerle yapılan büyük kas becerilerinin taklidi, nesne kullanmaksızın yapılan büyük kas becerilerinin taklidi ve küçük kas becerilerinin taklidi olmak üzere üçe ayrılır. Biz bugünkü çalışmamızda ilk ikisiyle taklit becerilerinden birer çalışma örneği gerçekleştireceğiz. Hazırsak başlayalım. Mertcan, hoş geldin. Nasılsın Mertcan? Ben de çok iyiyim bugün. Hazırsan benimle bugün bir çalışma yapacağız. Hazır mısın? Hadi iyi izle beni şimdi. Mertcan bak bana. Mertcan böyle yap. Bekle. Mertcan iyi izle. Bak böyle yap. Mertcan bak. İyi izle Mertcan. Mertcan dikkatli izle burayı. Böyle yap. Evet, çok güzel yaptın Mertcan. Bravo. Mertcan dikkatli izle. Bak buraya. Böyle yap Mertcan. Çok güzel yaptın Mertcan. Bravo sana. Hadi dikkatli izle Mertcan. Böyle yap. Şahane yaptın. Süpersin. Hadi tekrardan dikkatli izle Mertcan. Bekle. Mertcan böyle yap. Hadi böyle yap. Bekle Mertcan. Böyle yap Mertcan. Şimdi sen de yap. Devam et. Devam et. Evet. Bir de böyle yapacaksın Mertcan. İzle Mertcan. Böyle yap. Bekle. Bak beni izle. Sırasıyla böyle yapacağız Mertcan. İzle Mertcan. Şimdi sıra sende. Bekle Mertcan. Bak böyle yap. Şimdi sen yap. Böyle yap. Yap. Evet. Bir de böyle yap. Bravo sana Mertcan.
Hadi Mertcan yap. Devam et. Devam et. Evet, şimdi dizine vuracaksın. Evet, dizine vur. Aferin, çok güzel yaptın Mertcan. Bravo sana. Mertcan bekle. Bekle Mertcan, izle beni. Mertcan izle beni. Böyle yap. Bekle. Şimdi sen yap Mertcan. Evet, başla. Evet, çok güzel yaptın Mertcan. Şahanesin. Mertcan izle beni. Böyle yap. Bekle. Hadi sıra sende. Yap. Evet. Bir de çark yapacaksın. Çok iyi yaptın Mertcan. Bravo. İzle beni Mertcan. Böyle yap. Devam et izlemeye. Evet, şimdi sıra sende. Sen başla. Tamam Mertcan. Beni kokluyorsun, evet. Şimdi benim yaptığım gibi yap. Başla. Evet, onunla başlıyorsun. Devam et. Devam et. Devam et. Evet, devam et. Çok güzel yaptın Mertcan. Şahanesin. Bugün benimle çok güzel çalıştın Mertcan. Bravo sana.
Bugünkü çalışmamızda taklit becerilerinin öğretimini ayrık denemelerle öğretim ile gerçekleştirdik. Öğretim oturumlarında ard arda pek çok öğretim sunumu yaptık. Bu sunumlarda istenilen taklit becerisi için çocuğa böyle yap yönergesini yönelttik. Karşılığında çocuktan bir tepki bekledik. Doğru tepkileri sosyal pekiştireçlerle ödüllendirdik. Yanlış tepkileri ise model olarak düzelttik. Siz de bu çalışmanın benzerini yapabilir ve bu çalışmayı daha farklı nesneler ve hareketlerle şekillendirebilirsiniz. Hoşça kalın.